As you know, it is important to not to mix too much after adding the dry ingredients. Yaklaşık altı yıl kadar New York'ta yaşadım. Martha Stewart, daha birçok kişi. Onlar bana aslında Amerikan disipliniyle tarif yapmayı öğretti. Kekevi YouTube'un ilk yemek kanallarından biri. Ne biz YouTube'suz olabilirdik, ne YouTube içerik üreticilersiz olabilir. İngilizcem de olduğu için dedim ki ben bunları neden globalle paylaşmayayım? Konsepte uygunluk açısından da Turkish Food Recipes'i Turkish Food and Travel'a çevirdim. Kekevi Ayşenur Altan kanalımın yaklaşık beş yüz otuz beş yüz kırk bin civarında abonesi var. Turkish Food Travel'ın da yedi yüz on dört bin takipçisi var şu anda. Yabancı kanalında en çok izlenen video çay videosu. beş küsür milyon izlendi. Bir maddi gelir elde ediyor olmak size bir motivasyon kazandırıyor. İşte böyle hani evler, arabalar, yatlar, atlar gibi değil. Sadece hani para içinde yapıyorum diyemem. Paylaşmak değerli. Ayşenur Altan, doğum yerim Aachen, Almanya. altı yedi sene Almanya'da yaşadıktan sonra ailem tekrar İstanbul'a dönüyor. Annem Nevşehirli, babam Kastamonulu. yirmi yaşına kadar ilk ortaokul, lise İstanbul'daydım. Üniversitede diş protez bölümü İstanbul Üniversitesi mezunuyum. Bir süre çalıştım. Daha sonra evlenip New York'a yerleştim. Yaklaşık altı yıl kadar da New York'ta yaşadım. Eşim de işi gereği orada olduğu için biz de evlendikten sonra yine orada yaşamaya devam ettik. Kolay değil, dil farklı, çok fazla bilginiz yok. O yüzden bir çekingenlik oluyor. Dışarısı zaten sanki film sahnesi gibi, hani araba plakalarını <laughs> hatırlıyorum. Yani tam filmden geçmişsin, direkt içine girmişsin gibi hissediyordum. Güzeldi. Kurslara gittim bir süre kızın olana kadar. Güzeldi yani hatıraları da ve de birçok şey kattı diyebilirim yani. Direkt evlenip yerleşince ilk mutfağım da orada oldu. Sürekli tarif denemeye başladım. Baking tarzı kitaplar almaya başladım. Bir de Food T V'yi çok izliyordum. Yemek üzerine özel bir kanalın olması, Martha Stewart, daha birçok kişi. Onlar bana aslında Amerikan disipliniyle tarif yapmayı öğretti diyebilirim. İşte kap ölçüleri, teaspoon, çay kaşığı ölçüleri, kitaplardan tarifler deniyordum. Aynı zamanda işte Türk komşularımdan da yeni yeni tarifler öğrenmeye başladım. Merakım da var bu arada. Bilgisayar, web tasarım, web sitesi kurmuştum. Seviyordum gerçekten de. Bu arada bloglar ortaya çıktı. Onları da görünce dedim ben niye zaten web sitesiyle ilgiliyim, ben niye tariflerimi paylaşmayayım? Fotoğraflar, her şey var. Kamerayı seviyorum yani her türlü. Hepsi bir araya geldi ve ben ilk blogu orada kurdum. Kekevi adını iki bin beş yılında domain adı olarak satın aldım ve o zamandan beri de devam ediyor. As you know, it is important to not to mix too much after adding the dry ingredients when you make muffin. I have my grated carrots ready. Let's not waste anything.
Benim tabii aynı sene İstanbul'a dönmem de yine oldu iki bin beşte. O zaman işte yavaş yavaş ben tariflerimi eklemeye başladım. Zaten video falan yok daha, YouTube'da yok. Zaten o da iki bin beşte kurulmuş. Aynı yaşta <laughs> yani web sitem. Oldukça tarifler yeni yaptıkça ekliyordum. Çok güzel geri dönüşler oldu. O sırada işte AdSense'e de başvurmuştum zaten reklam geliri açısından. Eve katkı olur diye biraz biraz bütçeme katkısı oluyordu. üç dört sene sonrasında da bu arada YouTube çok fazla öne çıkmaya başlamıştı giderek, işte videolu tarifler tek tük görünüyordu. Bana da izleyiciler neden görüntülü olarak yapmıyorsun, daha iyi anlarız tarifleri diye yorumlar almaya başladım. Öyle olunca ben de ilk videomu hadi dedim olsun o şekilde de deneyelim. Bir kamera aldım. İlk çektiğim tarif de hamsi tava iki bin on bir yılında. Öylelikle YouTube'a da geçmiş oldum. Bu arada Kekevi YouTube'un ilk yemek kanallarından biri. İlk zamanlar kendimi hiç göstermiyordum. Yakın çekim, sadece yemek. Daha sonradan kendim göstermeye başladım. Şu anda şey yapıyorum, yani karışık, hem voice over seslendirme sonradan, hem bazen o anda zoom out yapıyorum. İşte burada mutlaka bunu işte elinizde kesin vesaire gibi detayları kameraya bakarak veriyorum. Çünkü izleyiciyle temas önemli, onu öğrendim zamanla. Tarifi çekerken tabii heyecanlandım. Yani nasıl anlatacağını bilemiyorsun. İşte yakından göstermek istiyorum hamsiyi ayıklarken. Kullanacağım kelimeleri bulamıyorum. Hatta sanırım kayıtlarda var ya, hamsinin önce kafasını kopartıyorsunuz. Karnını temizliyorsunuz. Orada gülüyorum ben, yani bir şeyin kafasını kopartıyorsun derken eşim yardımcı olmuştu ilk. Montaj bile YouTube'a gelene kadar aslında yapmıştım. Etrafımdaki insanlara izletip işte yorumlarını aldığımı, böyle bir şey yaptım nasıl görünüyor falan diye sorduğumu hatırlıyorum. Ama giderek izlenmeye başladı çünkü azınlıktaydık. Onlar da görülünce tabii insanlar sevdi. Yeni bir şey bir de herkese göre. Kekevim'deki tariflerim giderek artmaya başladı. Ama bu sırada ben tam tetikleyen nedir çok hatırlayamam ama İngilizcem de olduğu için dedim ki ben bunları neden globalle paylaşmayayım? Elimde hazır tarifler de var, arşivim var. So my filling is ready. I'm just adding the walnuts and then I'm gonna let it cool down and going to shape it. Turkish Food Recipes diye kurduğum kanala ilk birkaç tarifimi ses üzerine voice over ekleyerek yükledim ve çok fazla bakmıyordum da ama izlenmeye başladı. Sevildi, işte neden daha fazla yüklemiyorsun? Bir süre sonra iki kanalın hem izleyici profilleri farklı hem de tarif istekleri de farklılaştı. Bu sefer dedim tamam, biraz biraz yeni ikinci kanala özel İngilizce tarifler paylaşayım. Bir süre sonra da artık ikisini bir araya da ilerletmek zorlaşınca ikinci kanala Turkish Food Recipes'e daha fazla ağırlık vermeye başladım.
Birkaç sene geçince sanırım belki bir iki paylaşmışımdır İstanbul'daki veya diğer şehirlerdeki gezilerimi. Hani biz daha fazla siz nereye gidiyorsanız görmek istiyoruz. Gezdiğiniz yerleri bize de söyleyin. Nerede yemek yiyorsunuz bize de anlatın diye sormaya başlayınca dedim ki neden o zaman seyahat videolarımı, İstanbul'daki gezdiğim yerlerin videolarını çekmeyeyim. Hem benim için de değişiklik olur. Dışarıda çekim yapmış olurum. Bu sebeple yemek ve seyahat videoları da ilave etmeye başladım. Konsepte uygunluk açısından da Turkish Food Recipes'i Turkish Food and Travel'a çevirdim. Türkçe'de sadece Instagram'da, diğer sosyal medya daha kısa videolarla devam ediyorum ama asıl tariflerimi web sitesiyle beraber, Turkish Food and Travel'ın web sitesi de var bu arada. İkisi birlikte yine YouTube'da devam ediyorum. Kekevi Ayşenur Altan kanalımın yaklaşık beş yüz otuz beş yüz kırk bin civarında abonesi var. Turkish Food Travel'ın da yedi yüz on dört bin takipçisi var şu anda. Yabancı kanalımda en çok izlenen video, şöyle bir tahmin edebilir misiniz bilmiyorum ama çay videosu. Bildiğimiz Türk çayı. Kırmızı bir içecek var. Dizilerde gördüğümüz, bu nedir diye çok merak ediyordum diye. Ben çay videosunu yayınladıktan sonra çok fazla geldi. Onun çok etkisi oldu. Aynı zamanda Osmanlı şerbeti yayınlamıştım. Onda da yine baktım birden izleniyor. Dedim izlenmez ama hani yayınlayayım. Böyle bir peak yaptı. Meğersem o da yine bu Osmanlı dizilerinde çıktığı için çok merak etmişler. Çay da o şekilde oldu. Böyle beş altı dakikalık bir videoydu. Çayı çok fazla anlatamam diye kahvaltıyı da eklemiştim. Anlattığımda işte neden iki demlik kullanıyoruz? Çok soruluyor. İşte altında neden ekstra bir su var? İşte bardağı nasıl kullanırız? Altına bir yine çay tabağı kullanırız. Sebebi nedir? İşte ince belli vesaire. Bunlarla yaptığım bir video. beş küsür milyon izlendi. O kadar fazla içerik var ki insanlar artık seçmekte, görmekte zorlanıyor. O yüzden tabii algoritma gibi bir şey çıktı karşımıza ve o ne öne koyuyorsa onu insanlar izliyor. Mesela eskiden siz bir içli köfteyi veya köfte arıyorsanız tarifi bulduğunuz yanında benzer köfte tarifleri çıkardı. Şimdi o değil, işte köfte yapma da hani aslında hamburger ya belki daha güzeldir veya ne bileyim köfteni şurada yiyebilirsin gibi daha farklı yönlere çekecek. Neden? Çünkü onu izlese daha çok kalacak belki o ekran başında. Bu tarz algoritma çıkmaya başladı. Bu biraz zorlayıcı. Mesela tarifimden eminim, içeriğin kaliteli olduğundan eminim ama bazen bu algoritmanın önüne gelmeye yetmiyor kaliteli içerik. Maddi açıdan mutfağıma bütçe katkısı web sitesinden de başladı. E, YouTube'da ona ilaveten oldu. Azar azar da olsa bir hani katkı sonuçta. Markaların zaten dikkatini çekmiştim çünkü azınlıkta olunca direkt sizinle hani irtibata geçip İlk yaptığımız videolar oldu. Maya markası, un markaları vesaire o tarz birlikte yaptığımız çekimler olmuştu. Bir maddi gelir elde ediyor olmak, mutfağına bir bütçe katkısı olması size bir motivasyon kazandırıyor. Ne biz YouTube'suz olabilirdik, ne YouTube içerik üreticilersiz, YouTuber'larsız olabilir. İçeriklerin karşılığında bir gelir size sağlıyor. Ama bu insanların düşündüğü, işte anlattığı veya çok böyle meşhur olan influencer'lardaki onlar gibi herkes için geçerli değil kazanç. Evet, bir katkı sağlıyor. Benim için de bu şekilde oldu ama bu benim hayatımı tamamen çok fazla değiştirdiğini söyleyemem. Sonuçta benim bir ekibim, işte kameramı çekecek, montajımı yapacak, yani bulaşığımı yıkayacak biri bile hala yok. Hala hepsini kendim yapıyorum. Memnunum da bundan. Daha iyi çekim yapabilmek için farklı kameralar aldım. Bilgisayarımı yeniledim. Çünkü o da giderek işte dört K çekimler olunca artık bilgisayar da size yetmiyor montajı. Çünkü bayağı sürüyor. Daha iyi telefon olsun, yani her türlü elektronik aletler olsun. Rahat bir şekilde yenileyebiliyorum çünkü gelirim var bunu sağlayabildiğim. Mutfak bütçesi de buna mutlaka dahil tabii ki. Ama böyle hani evler, arabalar, yatlar, atlar gibi değil. Onu da söyleyebilirim. Sonuçta şuradan pay biçin. Belki bir stüdyom olsa çok daha rahat fazla video çekebilirim. İşte belki markalar da daha rahat gelebilir. Ama kendi ekibimi kuracak kadar da kazanmış değilim. Sadece hani para içinde yapıyorum diyemem. Benim için bilginin paylaşması da aynı zamanda bir sadaka ve zekatın farklı bir versiyonu diye düşünüyorum. Paylaşmak değerli.